Geldim.
Merhabalar.
Siz şey değil misiniz?
Ömer Hekimoğlu ben. Müsaitseniz bir şey konuşacaktım size.
Ee, ne istiyorsunuz? Benim sizinle konuşacak ne konum olur ki?
Salih Çelik'in ailesinden bir tazminat talebiniz olmuş.
Evet, ne olacak ki?
Bu talebinizi ben karşılamaya hazırım. Eğer müsaitseniz buyurun gidelim, parayı çekip size teslim edeyim. Siz de adliyeye gidip şikayetinizden vazgeçersiniz. Ne kadar istemiştiniz?
Ee, iki yüz bin, yok şey üç yüz bin. üç yüz bin istedim.
Peki. Buyurun gidelim.
Olur olur tabii tabii. Benim de bir işim yoktu zaten. Çantamı alayım hemen gidelim.
Yalnız benim de sizden bir talebim olacak.
Buyurun.
Bu konuşma lütfen aramızda kalsın. Tazminatı benim ödediğimi kimse bilmesin.
Tamam canım, siz nasıl isterseniz beyim. Yani söylemem söz. Çantamı alayım hemen. Gidelim.
Efendim Sahin Bey.
Ömer Bey, Naciye Gencer'in talep ettiği tazminatı ödeyip şikayeti geri aldırıyor Gülfem Hanım.
A- Nasıl? Ne zaman?
Adliyedeyim ben. Onlar da gelmek üzere. Bu arada kadın fiyatı arttırmış. üç yüz bin anlaşmış Ömer Bey'le. Neticede bu kez tahliye talebimiz kabul olur sanırım.
Anladım.
Yalnız Gülfem Hanım, Ömer Bey bu yardımın bilinmesini kesinlikle istemedi.
İstemedi. Peki. Sağ olun.
Abla gidip Naciye teyzeyle konuşalım mı? Hadi gidelim ikna edelim ha. Hadi abla kalk gidelim. Hadi.
O- olur. Olur ama sen gelme. Sen gelme ablacığım. Kadın seni görünce böyle bir deliriyor. Biz gidelim, belki ikna ederiz.
Tamam.
Biz gidelim. Hadi kalkın.
Ne arıyorsunuz burada?
Naciye abla, ne olur bizi bir dinle. Bak biz seninle konuşmaya geldik. Ya gerçekten bildiğin gibi değil. Yani bak buna Allah da şahit, kul da. Kaza oldu. Babamın hiçbir suçu yok. İnan gerçekten böyle oldu.
Yeter. Aynı zırvaları anlatmaya mı geldiniz kapıma? Kocamı öldürdünüz. Hadi, hadi gidin kapımın önünden hadi.
Naciye abla, bak biz seninle tazminat konuşmaya geldik. Ya hemen şimdi evin üstüne yapalım senin. Ama yeter ki şikayetini geri al, babamız eve dönsün. Ne olur Naciye abla ya.
Aldım zaten. Avukatınız söylemedi mi?
Aldın mı?
Ne? Gerçekten mi?
Evet. Hesap kapandı. Dosya düştü.
E, kim ödedi ya onca parayı?
Size ne? Hah, İşinize gelene bakın siz. Hadi. Hadi gidin kapımın önünden.
Ben bir avukatı arayayım o zaman.
Ara ara.
Saim Bey, ben Mesude. Ben bir şey soracaktım. Yani tazminat ödenmiş de. Evet. E, kim ödedi peki? Anladım, tamam. Teşekkür ederiz. Doğruymuş.
Oh şükür.
Oh Allah'ıma şükürler olsun.
Ee, kim ödemiş peki?
Söylemiyor ki. Ya kim ödediyse gizli kalmasını istemiş.
Allah Allah. Kim yapar ki böyle bir şey?
Kim olacak canım? Gülfem Hanım'dır yani. Yani Gülfem Hanım'ın avukatı değil mi sonuçta?
Ya e, iyi de niye gizlesin ki yani?
Asaletindendir kızım. Yani bizi de ezmek istemiyor işte. Zaten yapacağını yaptı kadın. Mert geliyor. Yürüyün.
Abi?
Ne oldu kız?
Yok bir şey.
Kızım ne oldu?
Yine ne istiyorlar? Ne olmuş? Sen mi geldin?
Mesut ablalar ne yapıyordu? Niye gelmiş onlar?
Hiç öyle özür dilemeye gelmişler. Dur bir sen. Bir dakika. Ceylan dur bakayım. Al.
Bu ne?
Kıyafetlerin. Ceylan'la memlekete gidiyoruz yarın sabah. Toparlanıyoruz. Evi kapatıyorum.
Ne diyorsun sen? Ne kapatması, ne toparlanması ya? Ceylan.
Abla? Ne oldu? Ne dedi Naciye teyze?
Tazminat ödenmiş. Babam serbest kalacak.
Nasıl yani?
Ya Gülfem Hanım ödemiş. Sağ olsun ya.
Gülfem Hanım mı?
Bunca şeye rağmen değil mi? Vallahi şaşırıyor insan. Ama büyük kadınmış.
Ablam. Babam kurtulacak.
Evet, evet. Çok şükür. O kadar uzun zamandır iyi bir haber duymadık ki. Ne diyeceğimi bilemedim.
Ay.
Neyse ya şimdi biz böyle çok kalabalığız. Sen uğra da Gülfem Hanım'a bir teşekkür et bizim için.
Ederim tabii. Evde yokmuş şimdi. Akşam dönsün ben dosya bırakacağım ona zaten, o sırada teşekkür de ederim.
Olur.
Hadi.
Hadi gelin.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.